Evet, Eminönü'ne doğru gidiyoruz. Bakalım part 1. Neler yapacağız? Her yer alabildiğince kalabalık. Aşırı bir kalabalık var. Çıkışa az kaldı. Sirkeci Garı'nda indik. Yürüyoruz. Bayağı bir uzun bir merdiven var burada. Sonunda çıkışa geldik. Bayağı bir uzun. Evet, İstanbul'u seviyorum. Her yeri müthiş. Kalabalık, insan yoğunluğu çok. İnsanlar bazen yardımseverlik de yapıyor. Bazen ama her zaman değil tabii ki. Evet, Eminönü'ne doğru gidiyoruz. Bakalım part 1. Neler yapacağız? Her yer alabildiğince kalabalık. Aşırı bir kalabalık var. Çıkışa az kaldı. Sirkeci Garı'nda indik. Yürüyoruz. Bayağı bir uzun bir merdiven var burada. Sonunda çıkışa geldik. Bayağı bir uzun. Evet, İstanbul'u seviyorum. Her yeri müthiş. Kalabalık, insan yoğunluğu çok. İnsanlar bazen yardımseverlik de yapıyor. Bazen ama her zaman değil tabii ki.